Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ekramena bi eyyâmi a'yâdihi sârrâtil kâmile ve cealnâ minhaten âcileten şâmile. Eşhedü en lâ ilahe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Emma feyâbudu ibadallah ittakullâhe ve atî'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu Teala fî kitâbil kerim. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor ki: Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflaha men tezekkâ ve zekera isme rabbihi fesallâ. Peygamberimiz hadis-i şerifte şöyle buyuruyor ki: Yevmül fitri salâtun ve sadakatun ve yevmül harri salâtun ve nusuk. Ey cemaat-i Müslümin! Bakın Recep Şaban derken Ramazan'da gelip geçti. Bayram oluverdi sağ olanlara göre daha nice bayramlar gelir geçer. İnşallah daha çok bayramlara kavuşmanızı Allah cümlemize nasip etsin. Lakin asıl marifet böyle günleri gönül uyanıklığı ile geçirmektir. Gafletle geçen bayramların, Ramazanların insana bir faydası yoktur. Böyle mübarek günlerin tadını tatmış, bunlardan zevk almamış olanlara ne kadar acısan yeri var. Böyle günleri sağlıkla geçirip de yine kendi zevkinden, kendi keyfinden başka bir şey düşünmeyen, memleketinin selameti uğrunda bir fedakarlıkta bulunmak istemeyenlere kızmaktan ziyade acımak lazımdır. Tam Müslüman Demek dört başı tekmil olgun bir insan demektir. İşte Ramazanların, bayramların bütün mübarek günleri, günlerin faydası budur. Bu gibi şeylerdir. Öyleyse ey cemaat-i müslimin, şu mübarek Ramazan'ın kıymetini bilin. Kendinizi daha ziyade çekip çevirin. Zekatlarınızı, fıtralarınızı verin. Elinizden geldiği kadar fakirleri, acizleri, yetimleri, öksüzleri sevindirelim. Gayret edelim. Dargınlara barıştıralım. Aradaki kırgınlıkları kaldıralım. Bayramdan sonra da güzel güzel çalışın, çabalayın, gönül hoşluğu ile işlerinizi yoluna koymana bakın. Ramazan'da kazandığınızı güzel halleri muhafaza edin. Muhakkak ki böyle yapanların, bu yolu tutanların emekleri asla boşuna gitmez. Er geç onların akıbetleri hayır olur, dünya ve ahirette selameti bulur. Allah cümlemizi kıldığımız namazları, ettiğimiz duaları, okuduğumuz Kur'an'ın, Kur'anların hayrını görenlerden eylesin. Ela inna kelam, Mevlamızdan selamullah azizallam. Elhamdülillahi hamden kâmilin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikleri ihsan eyle. Bizim anamızı, babamızı, bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edersin. İbadallah. İnna Allahe ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenhâ anil fahşâi vel münkeri vel bagyi ya'izukum le'allekum tezekkerun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.